Tarihte bugün bin dokuz yüz yirmi beş yılında Türkiye'nin ilk yerli uçağı Vecihi K altı ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Doğrusu nasıl? Asvalt değil, asfalt. Uzay hakkında. Güneş sisteminin ne olduğunu biliyor musun? Güneş ve onun etki alanında bulunan sekiz gezegene, onlara bağlı uydulara ve milyarlarca gök cisminden oluşan uzay bölgesine verilen isimdir. Dünyamız da bu sistemde yer alan gezegenlerden biridir. Uzay öyle büyüktür ki uzay bilimciler Dünya ve ona yakın olan gök cisimlerini belirli bir alanda değerlendirmek için bu adı vermiştir. İnsanlar eskiden beri gökyüzünü merak etmiştir. Şimdi gelişen teknoloji, teleskoplar, uzay teknolojileri ve hatta uzaya gidebilmemiz sayesinde o büyük boşluk hakkında birçok bilgiye sahibiz. Uzay araştırmaları devam ettikçe bu bilgilere her gün bir yenisini katacak gibiyiz.